Alığ, alık, am, andan, aňlamak, arkamak, armagan, aruk, aşak, ayla, ayruk, bakırmak, bal, balçık, bamuk, bart, bekmes, berçem, bitig, bok, boy, buyurmak, çanak, çekek, çer, çetük, çil, çok, çömçe, dede, ebe, ekin, ersü, eze, geşür, igit, karınça, kayır, keçe, keçi, keleçü, kend, kerekü, kerey, kebi, koç, kuba, kök, kurt, kuşluk, küyütmek, küsmek, kübük, mıňar, opa, ören, ötrük, ötünç, öyle, öyük, sağ, savaşmak, savçı, seçe, seňek, sığk, sındo, sırt, sökel, takmak, tegül, telü, temürgen, töl, tönmek, tugrag, tügi, ugur, us, ýaňa, ýas, ýeňgeç, ýermek, ýerdeş, ýipe, ýorugçy, ýoş, ýöre, ýuwutmak, ýüzerlik.